Merhaba Şeref Bey, bugünkü konuğumuz olduğunuz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Özgürlük, Fantezi, Random ve Roma geçtiğimiz günlerde raflarda yerini aldı. Hem sizi tanımak hem de kitap hakkında daha ayrıntılı bilgiler edinmek istemiştik. Ee, ilk olarak kendinizden bahsetseniz bize, bu yolculuğa nasıl çıktınız, nasıl bir süreç yaşadınız?
Elbette. Ee, öncelikle çok teşekkür ederim ee, bu söyleşi için. Çünkü kitaplarımdan bahsetmek bana çok büyük heyecan veriyor. Ee, hani kişinin çocuğu gibidir kitapları derler ya. Ee, ama her birinde ayrı bir heyecan duyuyor insan. Ee, bu yolculuğa aslında herkes gibi ben de e, daha iyi bir dünya için çıktım. E, hepimiz daha iyi bir dünya kurmak isteriz. Ama bunun yolları farklıdır. Benim için öncelikle e, çocukluğumda bu okumaktı, tahsil yapmaktı. E, her iki anlamda. Hem okula gitmek bizim için o zamanlar hayatımızı değiştirmek anlamına geliyordu. Daha iyi bir dünyaya girebilmek anlamına geliyordu. Aynı zamanda çok da e, okumaya düşkündüm. Bunlar tabii bizi ileride e, belli mesleklere götürüyor, yöneltiyor. Benim için daha sonra çalışma hayatında daha iyi bir dünyayı kurmanın, inşa etmenin yolu e, kamu yönetimi oldu. Bir kamu yöneticisi olarak insanlara daha iyi hizmet edebileceğimi düşündüm. E, çevreme, aileme, hemşerilerime, e, sonra ülkeme faydalı olabilirim diye düşündüm. Daha sonra e, bunun bütün insanlığa da fayda getirebileceği e, kanaatine vardım. Bir yirmi beş yılımı kamu yönetimine verdim. E, onun üzerinde çalıştım. E, fakat belli bir süre sonra bir e, duvara tosladığımı, artık ilerleyemediğimi fark ettim. E, bu konuda pek çok kuruluşta çalıştım. E, bunların yedi sekiz tanesi Türkiye'de, e, dört beş tanesi de yurt dışında. Daha çok performans yönetimi, kamuda performans yönetimi üzerinde çalışıyordum. Fakat iki bin beş iki bin altı yıllarında, pardon iki bin on altı yılında artık kamu yönetiminde çalışarak fazla bir mesafe alamayacağımı, ideallerimi gerçekleştiremeyeceğimi, daha iyi bir dünya kurma imkanının olmadığını düşündüm. O kanaate vardım. O sırada ben e, bir doktora tezi yazmak üzereydim. E, Hatta epey bir olgunlaştırmıştım aslında kamuda performans yönetimi üzerine. E, Kendi kendime şunu düşündüm. Eğer biz kamuda performans yönetimi yoluyla daha iyi bir dünya oluşturamayacaksak, ülkemize ya da başka yerlere katkıda bulunamayacaksak, o zaman niye ben bu çalışmayı yapıyorum? Kaç kişi okuyacak? Kaç kişi bundan faydalanacak? Neyi değiştirebileceğim?
Ve iki bin on yedinin başında verdiğim bir kararla e, tezimi çöpe attım. Sonrasında da e, şunu düşündüm ve asıl meseleye odaklanmam gerekiyor. Yani katkıda bulunacağım yer e, orası değilse, kamu yönetimi yoluyla değilse, o zaman benim e, katkıda bulunacağım yeri bulmam gerekiyor. Oraya odaklanmam, orada çalışmam gerekiyor. Ve o zamandan itibaren de esas uğraş konum özgürlük konusu oldu. E, çünkü özgürlüğün ben e, bizim için gelecek vaat ettiğini, e, büyük değişimin motoru olabileceğini düşünüyorum. E, özgür bireyler olmadan yapabileceğimiz çok fazla şey yok gibi görünüyor bana. Ve bu sadece Türkiye has bir sorun değil. E, zaten biraz hedef büyüttüm. E, aslında tüm dünyanın bir özgürlük sıkıntısı çektiğini düşünüyorum. Bunda da en azından bir yarım asırdır e, devletlerin giderek artan gücü, bireyler üzerindeki kontrol gücü özellikle çok önemli. Ve insanlar giderek sıkıştıklarını fark ediyorlar. E, ben bu konuda iyimser biriyim. E, bu tazyikin, giderek artan tazyikin bir süre sonra aksi yönde bir e, harekete, bir girişime, e, bir değişime yol açacağına inanıyorum. Ama bu değişimin e, daha iyi olabilmesi için, sıkıntısız olabilmesi için, daha etkili olabilmesi için de bizim bu değişimin nasıl olabileceğine dair öngörülerde bulunmamız, çalışmamız, e, bunu epeyce bir düşünüp olgunlaştırmamız gerekiyor. E, Kendime de bu misyonu biçtim. Ve daha somut olarak da şöyle bir çalışmaya başladım. Dedim ki, e, acaba bir özgürlük ütopyası nasıl olur? Ama bu özgürlük ütopyası da e, yani hayali bir şey olmasın. Oldukça gerçekçi bir ütopya yazabilir miyiz? E, bundan makul bir süre sonra bir yerden başlayarak bu dünyayı daha iyisine, daha özgür bir dünyaya doğru değiştirme imkanımız olabilir mi? Bunu nasıl yapabiliriz? Bu soru üzerine iki bin on yedi yılında bir ütopya olan Özgürlük Yolu'nu yazdım. Onunla başlamıştım. Özgürlük Yolu'nu yazdığım sıralarda tam onun ilk müsveddesini bitirdiğimde bunun tek başına yeterli olmadığını fark ettim. Yani o çalışma içinde aslında o Özgürlük Yolu'nun yan kitapları bir ihtiyaç olarak ortaya çıktı. Bunun Bir kahramanı var elbette. E, o işi gerçekleştiren bir hayali kahramanımız var. Bu kahramanın nasıl bir kişi olduğu da önemli hale geldi. Niçin? E çünkü eğer olağanüstü güçleri olan birisi yapıyorsa bu işi, bizim e, bir Mehdi, bir kurtarıcı, olağanüstü bir insan beklememiz gerekir, değil mi? Oysa özgürlüğün böyle olmaması gerekiyor. Yani e,
Kişinin kendisine bağlı olarak gerçekleşmesi, ilerlemesi gerekiyor.
evet, isteyen kişinin bunu yapabilmesi gerekir. Çünkü biz e, kişinin özgür iradesine ağırlık veriyoruz. Onun için bir bu kahramanın hikayesini anlatalım e, diye bir düşünce ortaya çıktı öncelikle ve e, o yazmış olduğum kitaba da en başından ikinci cilt, e, ikinci kitap ismini vermiştim. Ardından e, kitapta yine ortaya çıkan bir e, uygarlık sorunu dediğim bir sorun e, oldu. Şimdi tabii e, kurgu dünyalarından bahsettiğimiz için aslında e, bu kitap kendi tasarımını da oluşturdu bir nevi. E,
Alışageldiğimizin tamamen dışında olan bir kitap.
evet, e, bu şekilde basılmış bir kitap ben e, rastlamadım kendim. E, iki tane kurgu dünyamız olduğu için e, bunlar birbirinden de aslında bağımsız sayılabilir hikayeler. Tabii ki belli bir bağlantıları var e, ama okuyucuya sürpriz olsun diye onu söylemek <laughs> istemiyorum şimdi. E, bu iki kurgu dünyasını kitabın iki tarafından başlatmak daha iyi olur diye düşündüm. Ee, öbür türlü e, yani hangisini başa alıp hangisini sona alacağımıza da e, karar veremedim. O çok uygun olmayacaktı. E, Random'ı önce okumayı öneriyorum. Sebebi de aslında kronolojik olarak üçüncü kitap olmasına rağmen, üçüncü hikaye olmasına rağmen e, Random'da bir e, sürpriz var. E, o sürprizin e, bozulmasını istemediğim için okuyucu açısından önce Random'ı okumak daha e, cazip geliyor bana. E, daha heyecanlı ve eğlenceli olabilir. E, Roma'ya gelince e,
Tek sayfa ve çift sayfalar.
evet, e,
İki dünyayı aslında bir anda karşılaştırabiliyoruz.
doğru.
Daha farklı bir bakış açısıyla anlatmışsınız o noktada hikayeyi.
E, tabii Roma e, içeridekilerin bir kurgu dünyasında olduklarını bildikleri bir e, şehir, bir kurgu dünyası. E, bunun dışarıyla etkileşimini anlatmak önemliydi. Bunu en güzel şekilde ancak yan yana anlatabileceğimi düşündüm. E, başka türlü e, hani paralel hikaye deniyor bu türlere. Paralel hikayelerde bir bölümü e, bir kişinin gözünden, e, sonraki bölümü başka bir kişinin gözünden aynı olayları anlatan hikayeler var.
E, fakat burada bunu yan yana koymak daha uygun görünür. Çünkü bunlar senkronize olarak olan şeyler. Yani aynı anda ekranda e, kişiler Özgür Roma'da olup biteni görüyor. E, o Özgür Roma'yı yöneten e, kişiler. Ve buna da biz Roma dünyası olarak, peki ekranın bu tarafında ne oluyor? Yani buradaki insanlar ne düşünüyorlar, nasıl etkileniyorlar, e, ne kararlara varıyorlar? E, bunu da ayrıca ama yan yana anlatmanın çok daha iyi olacağını düşündüm.
Ee, aslında benim merak ettiğim bir konu daha var. Bu e, serimizin ilk çıkan kitabı beşinci kitap.
Evet.
Ee, Özgürlük Zamanı Cennet. Sonrasında da üçüncü kitap olan Özgürlük Fantezisi Roma ve Random. Bu sıralamanın bir sebebi var mı?
Evet. E, şöyle söyleyeyim.
Ee,
E, orijinal planlarımda beşinci kitap yoktu aslında. <laughs> Bu cennet e, kendiliğinden ortaya çıktı bir nevi. En son e, ortaya çıkan e, planladığım e, kitaptı. E, bunun şöyle bir özelliği var. E, niye bunu önce yazdım? Burada uzun vadeden bahsediyoruz. E, en son olacak şeyler. Belki bize bu tahmin etmesi daha güç gibi gelebilir ama esasında en doğru tahmin edebileceğimiz şey en uzun vadede olacaklar. Nitekim e, bunu bu şekilde yazdıktan sonra e, iki bin yirmi yılı yaşadık. iki bin yirmi yılı bizim birçok e, alıştığımız şeyin değiştiği bir yıl oldu bütün dünyada. E, bir salgın nedeniyle. Şimdi bu, bu salgın, bu değişiklikler e, benim işte uzun vadeye ilişkin tahminlerimi hiç etkilemedi. E, fakat e, bir on yıl sonrasına ilişkin tahminlerimi etkiliyor. Çünkü on yıl sonrasında biz e, hala aynı öngörülerde bulunamayız. Orada bir kısım değişiklikler yapmam gerekecek. Onun için e, ikinci kitabı beklettiğim iyi olmuş diyorum.
serimiz dışında bir de Tuhaf Bir Denetçinin Anıları isimli kitabınız mevcut.
Evet.
Onda da yine özgürlük üzerine bir aslında bir süreci anlatıyorsunuz. Yaşadığın, yaşadıklarınızı, mücadelenizi, birçok e, zorlukla nasıl başa çıktığınızı.
Evet.
O kitabınızla ilgili olarak nasıl bir şey düşünüyorsunuz? Yani yazmaya bir noktada sizi iten hayat sürecidir diye düşünüyorum.
Evet. E, <clears throat> bu süreç içinde yazmaya başladıktan sonra e, kafamda şöyle bir tasnif yaptım. E, evet, bir kurgunun bir yeri var elbette. E, burada oturur e, sıcak köşenizde efendim Kars'taki karlı soğuk havayı, oradaki yoksulları anlatan bir kurgu yazabilirsiniz. E, fakat E, yaşadıklarını anlatmanın çok farklı bir e, anlamı, değeri var bence.
Özgürlük Çağı serisini de etkilemiştir büyük olasılık hayatımızda olarak. Tecrübelerimizden yola çıkıyoruz.
Elbette.
Ee, peki Roma ve Random'un alternatif dünyalarını karşılaştırdığımızda hangisinin daha özgür olduğunu söyleyebiliriz? Hangisi gerçek bir hayatı bize daha çok sunabiliyor?
Şimdi bu zor bir soru. Sebebi de <laughs> e, biz burada e, Roma'da kurgu dünyalarının aslında bir nevi anayasası diyebileceğimiz e, temel kriterlerini de ortaya koymaya çalıştık. Üç temel kriter.
Hı hı.
Orada da bir gelişim süreci var. Yani başlangıçta konulan o temel kriterler daha sonra daha iyi hale getiriliyor. Başka üç kritere dönüştürülüyor. E, o kriterler üzerinden değerlendirecek olursak elbette Random daha e, iyi bir dünya gibi görünüyor.
Hı hı.
E, sebebi de şu, Random gerçekten bireyin içine dönüyor, gerçeğine dönüyor.
Hı hı.
Ve acaba biz bu bireyin vicdanını nasıl en etkin, en verimli şekilde ortaya çıkarabiliriz? E, kişinin <clears throat> sorumluluklarını dışarıya, sisteme, kurallara bırakmadan her türlü davranışında kendini değerlendirmesi ve kendi sorumluluğunu tamamen kendine alması, kendi üzerine almasını nasıl sağlayabiliriz ki bu vicdanın en gelişmiş hali olarak görünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir sistem nasıl kurulabilirin peşinde koşuyor yani.
Evet, peki fiiliyatta olması çok zor demiştiniz.
Evet.
Ee, ileride bir gün bu mümkün olursa tercih etme durumunuz olur mu? Sonuçta o özgür dünyadan, bu yaşadığımız dünyadansa bir alternatif tercih edip onu gerçekliği yapmak insanı, bunu ve onun farkına dahi olmamak. Böyle bir tercihiniz olur muydu sizin?
Benim şahsen olmazdı. Ben e, asıl büyük dünyayı değiştirmiş olmayı, o büyük dünyanın e, sahibi ya da e, orada yaşayan biri olmayı tercih ederdim. Oradaki e, bilinçli mücadelenin içinde olmayı tercih ederdim. E, çünkü özgürlüğün her zaman bilinçle birlikte olduğu kanaatindeyim. E, mutluluk adına o bilinci terk etmek, e, farkında olmadan, e, gerçeğin farkında olmadan mutlu olmak bana tam bir özgürlük gibi görünmüyor. Siz tercih eder miydiniz?
Roma'da fark sanırım tercih edebilirdim.
Random'u tercih edebilirdiniz.
Kesinlikle. Ee, Roma'da kişiler e, kurgunun içinde olduğunun farkındalar ve e, Yayınlar sayesinde gerçek dünyayı etkilediklerini bilmeseler bile tahmin edebilirler.
Elbette. Elbette.
O dünyayı tercih eder miydiniz? Aslında bir noktada dolaylı olarak gerçek dünyayı etkileyip farklı bir bakış açısı, farklı bir durum, belli şeylere, belli yasalara ve belli düzene karşı çıkma, insanlarla farklı düşünceler uyandırıp onların kendi hayat mücadelesinde bambaşka bir yöne çevirme noktasını görebildik.
Evet.
Roma için ne düşünürsünüz?
Sanırım, sanırım Roma'yı denerdim. Ee, belli bir süre için deneyebilirdim. Çünkü oranın e, <clears throat> öyle gelişmiş bir dünyada Roma'nın ayrı bir tadı var. Yani size bir temas imkanı sunuyor. E, dünyayla temas ediyorsunuz, toprakla temas ediyorsunuz, insanlarla temas ediyorsunuz. E, oranın girişinde e, farkında oldunuz mu bilmiyorum. E, o Kelemen rahip gelen herkesi bir kucaklar şöyle.
Hı hı. Evet.
E, niye bunu yaptığına şaşırır giren kişi, kahramanımız. Sizce niye yapıyor bunu?
Temas etmeleri, ilk teması kendisiyle gerçekleşmesi.
Evet. Buranın bir temas dünyası olduğunu ona gösteriyor, kişiye gösteriyor.
Hı hı.
Çünkü dışarıda birbiriyle temas yok, tokalaşmak yok, e, dokunmak yok.
Hı.
Öyle bir dünya değil dışarıdaki dünyamız. E, şimdi de yavaş yavaş ona doğru gidiyoruz artık. E, dünyada teması yavaş yavaş kaldırıyoruz.
Kesinlikle.
Fakat Roma'da, Roma öyle değil. Roma e, omuz omuza, el ele, e, insanların birlikte yaşadığı eski bir dünya modeli. Onun için ilk girişte bunu veriyor. Yani bu kişi gelen herkesi böyle bir kucaklayıp o sosyal mesafeyi, o düşünceyi ortadan kaldırıyor.
Hı hı.
Onun için böyle bir şeyi ben denemek isterdim. Yani gidip farklı bir dünyada ama bilinçli olarak. O bilincimden vazgeçmek istemiyorum.
E, kitabınızın şahsen ben Beyaz Perde'ye uyarlanmasını çok isterim. Bu kurgu dünyasının hayalimizde canlandığı gibi bir e, sinemaya uyarlanıp çok farklı bir premiere de sunabileceğini düşünüyorum. İleride böyle bir planınız var mı? Böyle bir düşünceniz olur mu?
Aslında birkaç okurdan benzer şeyler geldi. Yani e, sanırım e, bu hikayeleri sinematografik görüyorlar. Yani sanki bir film izliyormuş gibi hissettiklerini söyleyenler oldu. E, ben de çok isterim aslında. E, bu etki de muhtemelen e, benim bunları yazarkenki sürecimden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Ben çünkü kendim bir tünele girmiş gibi, sanki o olayı yaşıyormuş gibi e, hissediyorum. Ancak o şekilde yazabiliyorum o yoğunlaşmadan sonra. E, bunun e, yazıya yansıtılabilmiş olması da e, hoşuma gidiyor gerçekten. E, umarım e, bu şekilde filme çekilir, filme alınır. E, filmler çünkü başka bir sanat. Çok daha etkili hale getirebiliyorlar e, bir fikri. E, İnşallah onu görürüz. Yani
Ben kesinlikle çok isterim. Bugün konuğumuz olduğunuz için hem kendinizden hem de kitaplarınızdan bahsedip bizimle güzel sohbeti gerçekleştirdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. E, güzel bir sohbet oldu benim için de.